Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sesi azıcık. Arkadaşlar bugün bugün arkadaşlar Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar. Ve Clash Royale oynuyoruz. Şimdi hemen kutuyu açayım. Zaten bir şey beklemiyoruz. Roz. Şöyle açtım arkadaşlar sesi. Ne? Ben hızlıca şu bedava üç yüz altın. Başka alacağımız bir şey var mı? Yok. Yok, durun arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Rozetman abinizi destekleyin ya. Rozetman Man Rozetman tamamdır. Tamam diyor. Roz ve desteklenen Rozetman hızlıca maçıma başlayayım. İnşallah adam pro çıkmaz ya. Pro çıkarsa yandık. Şimdi de hızlıca ben mini P K K'yı atayım. Sonra da deve atayım arkasından. Dan tamamdır. Abim. Oğlum öldü. Öleceğiz ya. Öleceğiz. Biraz bari şövalye atayım arkadaşlar. Benim kupam kaçtı hatırlamıyorum ama benim ku ben kupamı unuttum arkadaşlar. La şimdi de şöyle le le öldürelim. Lim gel lan buraya. Gel lan. Oğlum öldürecekler bizi şimdi. De. Yiyecekler abi ilk maçımızda. Da oğlum Allah'ım Allah'ım kaç kaç hadi ya. Allah'ım silah şör şör her zaman güzeldir abim. Abim. Şimdi bir de şövalyeyi atayım. Bir de mızraklı goblin. Lin çünkü oradan dan goblin çünkü oradan dan abim bu çıkacak. E, fakat fakat öyleydi ya. Oğlum hadi. De hadi hadi başarabilirsin. Oğlum ama ya ama. Ama slash royale bitti ama hala. Oğlum Allah'ım nasıl ya? Allah'ım kaybettik kesin bu maçı arkadaşlar. Lan tek attı silah şöyle. Şey, abim pek ka kase ne öldü ya. Arkadaşlar burayı eğer mini P K olsaydı mini P K'ya atacaktım arkadaşlar. Çünkü tek atıyor mini P K'ya. Ben, ben hemen şöyle atayım. Mini P K'yı da atayım.
Oğlum hadi. De tek at mini Pekka. Allah'ım nasıl öldürdü ya? Ya on, onlar noob'sular arkadaşlar. Yani şimdi oradan mızraklı goblin. Şimdi di tamamdır. Dır. Abim niye ona dalıyorsunuz ya? Abim niye ona dalıyorsunuz? Gidin kuleye dalın ya. Oğlum hadi. Hadi ya hadi. Oğlum bazen tek atıyorlar bunlar ya. Bazen tek attıkları oluyor arkadaşlar. Hadi. Savaş bitti çoktan ya. Çoktan bitti savaş ha. Hatta kalemi de avlıyor. Yolcular. Bari kalemi savunayım. Ama ya. Ağlattın beni ha. Aslında Clash Royale Pro Prosuyum da. Şimdi de ben hemen ben yeni seviye sandığımı Allah'ım şimdi değil ya. Arkadaşlar seviye sandığı ne? Aa, bir tane sandık geldi. De, o beş yüz altın, elmas elli tane, okçular yükseltme, Pekka yükseltme, minyon yükseltme ve, ve tamamdır. Aa, seviye sandığı. Hatta arkadaşlar bir tane daha var abi. Abim bu ne? Ne? Oo arkadaşlar. Kartlarım coşacak abim. Benim dördüncü kral seviyesine geleceğim ya abim. Benim altmış dört mü? Mi? Ne onayla. La ne? Allah'ım ak bir şey mi verecek? Jack bu. Yok vermedi. De şimdi de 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 yine ve tamamdır. Dır ve mini Pekka'yı da yükselteyim. on on verecekmiş. Miş yani on verecekmiş. Miş. Em, lan oğlum kullanmayacağım bu. Arkadaşlar onayla diyeyim. Milyon yükselsin şöyle. Onayla abim. Benim. Eee bu arada seviye atladık. Dık. Dık. Büyüler açıldı. Kral Kulesi si kutlama zamanı. Büyüler geldi. Ay, Büyülü öğelerim burada gösterilir. Büyülü öğelerde kartlarını yükseltilebilir ve, ve daha fazlasını yapabilirsin. Sen Joker kartlarla tanışma zamanı kullanmaya dene. Oo, şunu kullanayım bakayım. Ben şuna iki Joker vereyim abim. Benim vallahi yükseltmeyle hal oldu ya. Şunu da yükselteyim onu. Arkadaşlar bu arada şey açıldı. The Royal Pass açıldı arkadaşlar. Şimdi onayla abim. Daha ben bunları yükseltmemişim. Şimdi şimdi seviye sandığı açıldı. Hadi bakayım. Ve altın çıktı bin tane. Ve elmas çıktı. Oo, dev açıldı. De, e, mızraklı goblin, goblin kafesi ve prense yükseltme üç tane. Ne oğlum, oğlum coştu bizimkiler ya. E, şimdi şunu yükselteceğim ama diğer kartlarımı yükseltmeyeceğim. Allah'ım bunlarla iki yüz elli olduğunda yıldırım sandığına çıkacağım. Buradan ücretsiz beş yüz altın. Şunu da alabilirim. Şunu açayım. Tamamdır abim. İki elmas geldi. Güzel goblin yükseltmesi. Silahşör yükseldi. Prens yükseldi. De oğlum ne kadar da çok arkadaşlar. Yani üçüncü kademeye kadar açılık abim. Bim, bim. Şimdi de, vallahi arkadaşlar kartlarım yükseliyor arkadaşlar. Ya bize efso versene bir süperstar. Sen ya. Ya ooo maxlanacak bir bizimkiler. Ha böyle böyle maxlanacak gibi geldi arkadaşlar. Şimdi di, hadi bakayım bakayım. Büyülü sandıklardan da em, şimdi de, em, dokuzu şöyle aktarayım. Yemi yükseltilebilir olsun. Şimdi Önder de sıra dokuz ver abim. Bim ve on yükseldi Pekikamız. On dört. dört. Hadi bakayım. yirmi yedi tane ne okçu oklara yükseltiyoruz. Rose ve de de yedi Joker hakkımız var. Ha, şöyle yükselsin o da. Da şimdi bir tane de ona kaldı. Bu da ona kaldı arkadaşlar. Alev topu. Hadi bakayım. Ya bir tane daha ha savaşalım arkadaşlar. Sonra da videoyu bitirelim. Bu arada kaç dakika oldu? dokuz dakika. Arkadaşlar. La çok vallahi arkadaşlar hemen videoyu bitireceğim. Ne kadar da uzun video olmuş. Oğlum. Oğlum şimdi gel lan buraya. Ya ya he direkt aldık arkadaşlar ora. Ya he bu arada daha fazla böyle video için like atmayı unutmayın ha. Like atmazsanız oklarım sizi arkadaşlar. Şimdi o çok gidiyoruz. Ve ve ha ha arkadaşlar. Şimdi önce arkadaşlar kademe açıldı herhalde. Herhalde altın sandık açıldı. De, de oyunu koru bal yani yok ya arkadaşlar. La şimdi de, de şöyle alayım dördüncü kademeyi. Oğlum internetim kesildi yala. Arkadaşlar heh, düzeldi arkadaşlar. Seviye kartlarını bana da söyleyin arkadaşlar. Ha, şimdi sekiz saat bekleyi beklerim ya arkadaşlar. Yani bu arada arkadaşlar yükseltilecek kartlarım var. Onu da yükselteceğim ben bir ara. Bakın ya hepsini yükseltilebilecek oldu. Neyse hoşçakalın ve bay bay.